Dışarıdan onay yerine içerideki mekanizmayı çalıştırırsan, içeriden onay geliştirirsen, kendi kendini onaylama da nasıldır? Kendi kendi yaptıklarını görmektir. Bardağın dolu tarafına odaklanmaktır. Kendi kusurlarını fark etmektir, barışık olmaktır ve onları giderme mücadelesine girişmektir. Bunu yaparken kriterin vicdanın olmalı, değerlerin olmalı. Eğer ki vicdanın rahatsa ve yeteri kadar kendini zorlamışsan, elinden gelen her şeyi yaptıysan sonuç sonucun bir önemi yok. Sonuç başarılı da olabilir, olmayabilir. Birini geçip geçmemenin de bir önemi yok. Sen çünkü elinden geleni yaptın. Sen kendi sınavını doğru verdin. Diğer insanların sınavı seni ilgilendirmesin. Hayatı seni ilgilendirmesin. Şöyle ilgilendirsin. Onlara değer katabilirsin. Onlara yardımcı olabilirsin. Faydalı olabilirsin. E, mutluluğunu ve sevgini onlarla paylaşabilirsin. Diğer insanlara değer katabilirsin ya da pozitif etkide bulunabilirsin. Bunu yaparken tabii ki onların özgürlüğünü kısıtlamadan, onları yargılamadan, Ee, onlara senin yapacağın iyiliği almış olmalarının e, minnettarlığını onlardan hissederek böyle bir hayat tarzı seçebilirsin elbette ki, ama odak noktasından kastım e, kişisel eforun odak noktan. Yani etrafındaki kişi, diğer kişiler zorlayan, kendisini zorlayan insanlardan örnek alabilirsin. Evet, onlarla kıyaslayabilirsin kendini ama bu kıyaslamada doğru parametreler olması lazım. Doğru kişilerle kıyaslaman asıl değerli olan. Bir de doğru kişilerden e, doğru kişileri geçme dürtüsü olmadan da sadece onlardan e, öğrenme dürtüsüyle de ilerleyebilirsin. Yani senden çok daha başarılı, çok daha önlü, çok daha zeki insanlar var ve çok daha çalışan insanlar var. Çok daha disiplinli insanlar var. Bu insanların iyi özelliklerini edinebilirsin. Bu insanların koşma temposuna ayak uydurabilirsin. Onlarla yaşayarak, onlarla iletişim kurarak, onların alışkanlıklarına uyarak bunu yaptığın zaman senin de performansın artmış olacak. E, bu rekabeti ama kendini zorlamaya kullan. Onu aşmaya, onu ya da aşağı çekmeye kullanma. Yani veya ona olumsuz değerlendirmelerde bulunup, yani şunu demeye çalışıyorum. Etik değerlerinden ve karakterinden ödün verme. Bir insan senden daha başarılı olmuş, daha fazla koşmuş, çabalamış olabilir. Ee, sen de onun kadar koşmaya, onun kadar kendini zorlamaya bak. Yani onun kadar yaptığın zaman ama kriterin o karşındaki insan olmasın. Geçeceğin, geçeceğin kendin olsun. Geçmişte kendi konforunu geçmeye çalış. Kendi konfor haline dünkü seni geçmeye çalış. Dünkü senden bir adım ileri götürmeye çalış. Bunu yaparken senin iştahını, motivasyonunu senden daha çok koşmuş, daha başarılı olmuş insanlar arttırsın. Bunu yaparken ama o insanlara safsata yapmaya, o insanlara ee, olumsuz duygular beslemeyi bir bırakman lazım. Yani o insanlara e, Ee, yani centilmenliği bırakmamak lazım. Centilmen bir şekilde rekabet. Centilmenliği karakterinden ödün vermeden, yani o başarılı insana bok atmadan, olumsuz duygular beslemeden sadece o insanlar sana bir ilham olsun. Ya o insanları kabullen, o insanların başarılarını gör, adımlarını gör, istikrarlarını gör ve sen kendi hayatına bunu entegre et. Bunu entegre ederken de o insanları yargılama. O insanlara olumsuz eleştirilerde, olumsuz duygularda, onda var niye bende yok hesaplarına girişme. Sen kendin yapmaya bak. Kendi fırsatını yaratmaya bak. Kendi imkanını yaratmaya bak. Onu belki geçebilirsin. Onu geçmek seni belki motive edebilir. Onu geçene kadar, geçtikten sonra da yine sen dünkü seni geçmeye çalış sürekli. Ve de üstünlükle motive olmayı bırakmak lazım. Üstünlükle, ya ondan on, o insanı geçtiğin zaman başarıda, önde, güzellikte, statüde, her neyse, takipçide onu geçtiğin zaman ondan daha değerli.